Değerli arkadaşlar tekrar merhabalar. Muş'tan herkese selamlar. Ee, Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğimize, kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda beşinci bölümü hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şimdi sayfayı biraz büyüteyim. Şöyle getireyim. Evet. Şöyle iyi arkadaşlar. Evet. fünf, beşinci bölüm. Samstag, cumartesi, e, dritter Dezember. Yani aralığın üçü, e, fünfzehn Uhr, yani saat on beş arkadaşlar. Evet. B. Braun, hatırlayın B. Braun arkadaşlar, Helmut Müller'in yardımcısı, sekreteri. Helmut Müller arkadaşlar biliyorsunuz dedektif. B. Braun ist begeistert. Begeistert yani heyecanlı, coşkulu. Vom Münchner Christkindlmarkt. Yani Münchner'in, e, Münchner denen bir bölgenin arkadaşlar Christkindlmarkt. Yani bu Hristiyanlıkla ilgili mesela, e, Noel'le ilgili mesela eşyalar satan bir marketin içerisinde gezinirken, yani o alanda gezinirken oldukça heyecanlı. E, markette heyecanlı arkadaşlar. Zannedersem bu açık hava, yani böyle marketi, pazar gibi. E, der ganze Marienplatz, yani Marienplatz adındaki tümüyle olan bu yer steht voller kleiner Buden. Steht voller kleine Buden, yani küçük böyle kulübelerle dolu, kaplı. Die Christbaumschmuck verkaufen. Yani bunlar arkadaşlar Noel ağacı süs eşyası satıyorlar. Evet. Christ, Christbaumschmuck. E, verkaufen arkadaşlar satmak. E, Schmuck mücevherat demek, yani böyle e, süs eşyası arkadaşlar. Es gibt auch Stände mit Spezialitäten, mit Spezialitäten aus verschiedenen Regionen Süddeutschlands und Österreich. Yani bu virgüle kadar çevirelim arkadaşlar. Diyor aynı zamanda mesela burada standlar da var. Ki bu standların diyor üzerinde böyle özel, özel ve e, Almanya'nın, bakın Süddeutschland yani Güney Almanya'nın, Güney Almanya'dan ve Avusturya'dan gelen farklı, yani Avusturya'dan, Avusturya'nın ve Alman, Güney Almanya'nın farklı bölgelerinden gelen özel eşyalar var arkadaşlar. Yani özel eşyaları satan standlar, standlar var bu pazarın içerisinde. Sogar özellikle aus Südtirol, yani, yani özellikle diyor mesela bu üç güney üç bölgeden sind einige Händler angereist. Yani bu üç bölgeden e, yani einige, hani belli e, tüccarlar gelmiş arkadaşlar buraya. Yani Üç bölgede mesela e, ticaret adamları gelmiş mal satıyorlar burada. Öyle diyelim. Überall riecht es nach, yani her yerde überall, her yerde riecht es nach Weihnachtsgebäck und Glühwein. Yani diyor her yerde arkadaşlar e, Noel pastası, Noel yani e, evet ya pasta diyelim, pastası ve e, sıcak şarap kokuyor her yerde. Buradayım. Evet. Tausende von Menschen, yani binlerce insan, die hier ihre Weihnachtseinkäufe machen. Yani binlerce insan burada arkadaşlar e, Noel alışverişi içerisinde schlendern, yani burada bulunan, yani binlerce Noel alışverişi için burada bulunan binlerce insan schlendern durch die kleinen Gassen, yani küçük ara sokaklarda e, schlendern gezinmekteler. Helmut Müller und B. Braun kaufen etwas Gebäck. Bu arada arkadaşlar Helmut Müller ve yardımcısı B. Braun kaufen, yani satın alıyorlar. Etwas Gebäck, yani biraz böyle pasta satın alıyorlar. Und machen eine kleine Pause an einem Stand, ve bir standın önünde yani küçük bir mola veriyorlar. An dem, yani bu stand, yani bu standta e, es auch etwas zu trinken gibt. Yani hani içecek verilen bir standın önünde arkadaşlar. Yani içecek olarak dağıtılan, yani içecek dağıtılan bir standın önünde küçük bir mola veriyorlar. Bu arada bir konuşma başlıyor arkadaşlar. Bir diyalog başlıyor. Şuradayım. Hı. Ah, übrigens, Chef. Yani e, ayrıca şef, haben Sie diese Organisatoren angerufen? Yani siz bu organizatörü aradınız mı? Yani ona telefon ettiniz mi anlamında. Wen, kimi? Ah, die Organisatoren. Yani organizatörü mü? Nein, habe ich vergessen. Hayır, onu unuttum. Yani aramayı unuttum. Vergessen, unutmak. Mist, kahretsin. Wo habe ich denn diese Visitenkarte? Yani bu e, kartı, Visitenkarte'yi ben diyor nereye koydum? Arkadaşlar. Hani tanıtım kartı var ya arkadaşlar. Yani şey, cep kartlar var. Ee, evet. Ben de bu Visitenkarte'yi nereye koydum? Ah, hier, işte burada. Haben Sie einige Pfennigstücke bir? Yani bir sende diyor bir on kuruş bozukluk var mı? Şeklinde arkadaşlar. Yani on pfennig bozuk kuruşlu, yani bozukluk var mı elinde? Yani telefon edecek de arkadaşlar ondan dolayı. Buradan bakalım. Müller und B gehen zu einer Telefonzelle. Bu arada arkadaşlar Müller ve B, yardımcısı B, bir telefon kulübesine doğru gidiyorlar. Bir telefon kulübesine gidiyorlar. Der Detektiv nimmt den Hörer ab und hört. Yani dedektör Helmut Müller arkadaşlar ahizeyi kaldırıyor ve numarayı çeviriyor. Komisch, sagt er zu B. Yani B'ye diyor ki ilginç. Hintersberger heißt eine Jugendliebe von mir. Yani Hintersberger soyadındaki bir kişi benim gençlik aşkımdan. Jugendliebe, Jugendliebe von mir. Yani benim bir gençlik aşkım vardı bu Hintersberger soyadında.
Öyle diyor. Wir haben zusammen hier in München studiert. Biz burada München'de arkadaşlar. Yani biz München'de birlikte üniversiteye gitmiştik. Yani eğitim almıştık burada. Allerdings bu arada arkadaşlar wählte, die, e, wählte sie den einen anderen Beruf. Yani sonrasında, allerdings sonrasında wählte sie, yani o bayan seçti, seçti. Einen anderen Beruf als ich, yani benden farklı bir meslek seçti o bayan diyor. Sie wurde zu einer internationalen gesuchten Diebin. Bu bayan diyor uluslararası aranan bir e, yani dolandırıcı oldu. Und Betrügerin. Evet, Betrügerin yani bir yani hırsız dolandırıcı oldu. Erinnern Sie sich bir yani B'ye soruyor, diyor ki hatırlıyor musun B? Erinnern Sie arkadaşlar erinnern sich anımsamak, hatırlamak anlamında. Ich habe sie mal im Flugzeug von Berlin nach München getroffen. Yani ben onunla diyor Berlin'den München'e uçakla yolculuk yaparken tanışmıştım. Yani, yani onu orada görmüştüm. Anschließend anschließend e, hatta yani sonunda diyelim. Anschließend yani sonradan in dem Hotel. Yani sonradan mesela yani o kendisi otelde, evet otelde in dem ich wohnte. Yani benim de bulunduğum otelin içerisinde die Brillanten einer Opernsängerin gestohlen. Yani bir opera sanatçısının, bayan opera sanatçısının e, Brillanten yani pırlantalarını falan çalmıştı. Evet, çalmıştı. Gestohlen. Bakın gestohlen çalmak. Das gab viele Ärger. Yani bu yani bir kızgınlık meydana getirmişti. Selbst die Polizei glaubt, hatta polisin kendisi bile, selbst die Polizei glaubte, ich hätte mit ihr zusammengearbeitet. Benim onunla çalıştığıma, yani benim onunla birlikte işbirliği içerisinde olduğuma karar kılmıştı. O Maria, o Maria yani evet Maria olabilir gibisinden arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Bu kısma geçtim. Evet. Am anderen Ende der Leitung hört Müller nur ein Tut Tut Tut. Yani Helmut Müller arkadaşlar telefonun diğer ucunda yani sadece tut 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 sesini duyuyor. Evet. Wie spät ist es B? Bir saat şu an yani saat kaç? Fragt Müller. Müller soruyor arkadaşlar. Wie spät saat kaç mı? Es ist jetzt Viertel nach drei. Yani üçü çeyrek geçiyor şu anda. Chef, wahrscheinlich ist Frau Hintersberger unterwegs zum Flughafen. Yani öyle görünüyor ki, şef öyle görünüyor ki Bayan Hintersberger şu anda havaalanına doğru gitmekte. Um die Stefanie abzuholen. Stefani'yi karşılamak için. Wir müssen jetzt sowieso ins Hotel. Biz zaten diyor otele, biz zaten diyor otele dönmek zorundayız. Umziehen, üstümüzü değiştireceğiz. Alles vorbereiten. Yani ön, yani bütün ön hazırlıklar yapılacak. Und dann ist ja um neunzehn Uhr, evet, neunzehn Uhr die Pressekonferenz. Hatta saat on dokuzda arkadaşlar yani basın konferansı gerçekleşecek. Yani basın toplantısı yapılacak.
Şu kısma geldim. Ha, hmm, ya ya evet evet doğru diyorsun. Sie haben recht, haklısın. Außerdem bunun dışında gibt es sicherlich viele Frauen. Bunun dışında ayrıca eminim ki birçok bayan yer alacak. Ola, bayan yer alacak. Ki bunlardan mesela bazısı mesela M. Hintersberger heißen, yani Maria Hintersberger heißen, yani Martha Hintersberger olabilir, Magdalena Hintersberger olabilir, Mariam Hintersberger olabilir, Matilda Hintersberger olabilir. Yani belki biz bir, belki de biz karıştırıyoruz anlamında. Fakat buna karşın, trotzdem buna karşın ich will sicherheitshalber mal Herrn Kurz anrufen. Yani ben güvenlik gerekçesiyle yani, yani biz işimizi sağlama alalım amacıyla sicherheitshalber mal yani güvenlik için bir defa Herr Bay Kurz'ı arayacağım. Der hat ja die Dame engagiert. Yani o bu o bunu bu işe almış. Yani Herr Kurz bu bayanı işe almış. Haben Sie die Telefonnummer zur Hand? Onun telefon numarası yani elimizde var mı? B gibt ihm die Nummer. B ona yani Helmut Müller'e telefon numarasını veriyor. Helmut Müller adamı arıyor arkadaşlar telefonla. Bu bayanın öğrenmeye çalışıyor. Yani bu bayanın öğrenmeye çalışıyor. Tag, yani iyi günler Herr Kurz, Bay Kurz. Mein Name ist, mein Name ist Müller. Adım Müller. Ich bin der, ich bin der Privatdetektiv, der die Veranstaltung heute Abend überwacht. Yani ben bu akşamki yapılacak olan açılışı açılışı koruyacak, gözlemleyecek olan özel dedektif Müller'im. Evet. Entschuldigen Sie. Affedersiniz. Eine Frage. Bir soru. Yani bir sorum var. Kennen Sie Frau Hintersberger gut? Siz Bayan Hintersberger'i iyi şekilde tanıyor musunuz? Adam da diyor ki ja ja. Evet evet. Wie nasıl? Natürlich elbette. Yani referansları da var. Zeugnisse, sertifikaları da var. Alles in Ordnung. Her şey yolunda. Evet evet. Können Sie sie mir kurz beschreiben? Bana biraz tasvir edebilir misiniz? Äußeres, dış görünüş, e, saç, yani Größe, büyüklüğü, mesela şişman mı, ince mi gibisinden. Aha, nein, nein, hayır, hayır. Nur eine, eine Sicherheitsüberprüfung. Hayır, hayır, sadece basit bir, yani, yani bir e, yani güvenlik e, sorgulaması. Überprüfung, Sicherheitsüberprüfung, yani güvenlik sorgulaması yapıyorum anlamında söylüyor. Und wie heißt sie mit Vornamen? Peki diyor yani bu bayanın mesela wie heißt sie Vornamen? Ön adı ne? Yani mesela M. Hintersberger demiş ama o M ne anlama gelir onu soruyor. Ee, wie heißt sie Vornamen? Ja, ja, vielen Dank. Auf Wiederhören. Yani çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herr Kurz, Bay Kurz diyor. Und entschuldigen Sie die Störung. Yani sizi rahatsız, rahatsız ettiğim için özür dilerim diyor arkadaşlar.
Burada burayı bitirdik. Buradayız. Müller, Müller arkadaşlar geht aus der Telefonzelle, e, telefon kulübesinden dışarıya çıkıyor. Es ist jetzt sehr nervös. Yani Müller artık mesela bu telefon konuşmandan sonra oldukça heyecanlı. Sehr nervös. Oldukça heyecanlı. Bir yani sekreteri olan B'ye diyor ki B, hier stimmt etwas nicht. Hier burada doğru olmayan bir şey var. Hier stimmt etwas nicht. Die Beschreibung, die mir Herr Quarz gegeben hat, yani bana Bay Quarz tarafından verilen bu tasvire göre e, passt genau auf Maria. Yani bütün bu anlatılanlar, bütün bu yani tasvir bizim kastettiğimiz Maria'ya uyuyor anlamında arkadaşlar. Evet, bu kısımdayım. Und die Dame heißt auch Maria mit Vornamen. Ayrıca diyor yani bizim aradığımız bayanın yani ilk adı da arkadaşlar Vornamen, yani ilk ismi Maria'ymış. Er sagt zwar, dass sie ausgezeichnete Zeugnisse hat und Referenzen von ihm persönlich. Burada arkadaşlar bir cümle buradan başlıyor, şurada bitiyor. Onu mesela iyi çevirebilmemiz lazım. E, fakat önce virgüle kadar çevirelim. Er sagt yani onun yani yani bana bir şeyler söyledi o dass sie ausgezeichnete Zeugnisse hat. Yani bu bayan arkadaşlar çok mükemmel derecede yani sertifikalara sahip. Referenzen von ihm, yani hatta ona referans olan kişi, yani o e, Herr Quarz'a yani referans olan kişi persönlich bekannten Herrschaften aus dem bayerischen Adel, yani Bayern bölgesinin önemli saygın insanlarından tanınmış bir kişi ona onu referans olarak göstermiş arkadaşlar. Yani önermiş ama ich weiß nicht, fakat diyor ben bilmiyorum. Ich weiß nicht, bilmiyorum. Yani Helmut Müller burada konuşuyor. Diyor ki ben bilmiyorum. Yani nasıl olabilir? Solche Zeugnisse kann man fälschen. Yani böyle e, elde edilmiş bu e, sertifikaları insan nasıl böyle mesela yani sahte hale getirebilir, yani sahte sertifikalar düzenleyebilir ya da üzerinde oynamalar yapabilir diye. Mesela Helmut Müller burada diyor ki ich weiß nicht, ich weiß nicht, ben bilmiyorum, bilmiyorum. Değerli arkadaşlar bu sayfayı da bitirdik. Yani altıncı bölüme kadar gideceğiz. Şuradan geçiyoruz karşıya. Bakın altıncı bölüm burada. altıncı bölüme gelmeden hala da üzerinde yazı var. O kısmı da bitirelim. Evet. Dann sollten wir jetzt zwei Sachen machen. Peki öyleyse yani eğer öyleyse yani burada arkadaşlar bir konuşuyor. Diyor ki pek öyleyse eğer biz diyor iki şey yapmamız lazım. Şu anda iki şey yapmamız lazım. Şef. Erstens bunlardan yani ilki der Flughafen Polizei anrufen. Yani havaalanı polisini aramalıyız. Vielleicht ist die Hintersberger schon am Flughafen. Belki de um Stefanie von Luxemburg abzuholen. Belki de yani bu aradığımız bayan Hintersberger yani misafiri olan yani Lüksemburg kraliçe, Lüksemburg prensesi Stefani'yi karşılamak için yani hali hazırda belki de havaalanındadır.
Zweitens, yani ikinci olarak da rufen wir den Hoteldetektiv an. Yani ikinci olarak da aramamız gereken kişi otel dedektifi. Yani otel dedektifini arayacağız. Dass er die Ausstellung bewacht. Yani o oteldeki mesela e, açılışa göz kulak olsun. Dann kann doch nichts passieren, oder? Yani orada mesela bir şey olmaması için, yani bir sıkıntılı bir durum olmaması için e, otel dedektifini arayarak e, açılışa göz kulak olmasını istemeliyiz. Ya da başka bir şey var mı peki diye soru soruyor. Buradan arkadaşlar geliyorum. Müller ist einverstanden. Müller bu durumu anlıyor. Sie rufen am Flughafen an. Hemen diyor havaalanını arıyorlar. Aber dort weiß man nichts von der Ankunft einer Prinzessin. Yani orada orada mesela görevli olan kişi yani Lüksemburg prensesinin mesela varışın, varışı konusunda bilgisi yokmuş arkadaşlar. Yani bilgisi dahilindeymiş. De, da, bilgisi dahilinde değilmiş. Yani Lüksemburg'dan prensesin geleceğini bilmiyormuş havaalanındaki kişi. Wahrscheinlich reist sie inkognito, sagt mir. Yani bir bu arada bir fikir öne sürüyor. Diyor ki belki de yani prenses gizlice geliyordur. Also bir e, yani öyle mi bir wir ändern unseren Plan. Öyleyse mesela yani biz planımızı değiştirelim. Ich fahre zum Flughafen. Ben diyor hemen Flughafen yani havaalanına gideyim. Und Sie gehen ins Hotel. Sen de diyor otele git. Wir treffen uns dann um neunzehn Uhr im Ballsaal. Yani her ikimiz diyor saat on dokuzda e, toplantının açılışının gerçekleşeceği bal yani bal toplantısına yani bal salonunda olalım. E, yani otelin salonunda olalım. Vielleicht ist es ja wirklich nur ein Zufall. Belki de diyor yani bu gerçekten de bir hani şeydir, rastlantıdır. Da sie die Organisatoren so ähnlich aussieht wie Maria. Belki de mesela hani bu organ, şüphelendiğimiz bu organizatör yani ähnlich e, yani benzerdir. Yani bu Maria dediğimiz kadına benzerdir. Yani yüz itibariyle benzerdir. Yani böyle bir rastlantı olabilir. Aber sicher ist sicher. Fakat güvenlik güvenliktir. Ich versuche sie am Flughafen. Ben seni diyor e, zu treffen. Ich versuche sie am Flughafen zu treffen bis später. Yani, sie im Flughafen. Yani seni acaba yani havaalanından arayacak mıyım? Mesela buluşmak için arayacak mıyım? Evet öyle. Mesela seni havaalanından buluşmak için arayacağım. Bis später. Yani hoşça kal anlamında. Sonra görüşürüz anlamında söylüyor. Değerli arkadaşlar altıncı bölümü buraya buraya kadar geldik. altıncı bölümü başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Ee, umarım yararlı oluyordur arkadaşlar. Elimizden gelen bu. Böyle belki hızlı hızlı çevirmeye çalıştım. Bu kitaba da ulaşmanızı sağlayacağım. P D F'sini de yükleyeceğim arkadaşlar. İnşallah e, altıncı bölümde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.